Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Adile Naşit Kreşi'nden Pınar Öğretmen ben. Yeni bir haftada yine birlikteyiz çocuklar. Ama etkinliğimize geçmeden önce mini egzersizimizi yapalım. Burnumuzdan derin bir nefes alalım ve ağzımızdan verelim. Kollarımızı olabildiğince öne uzatalım ve ellerimizi kapatıp açalım. Evet. Şimdi başımızı sağa sola, öne ve arkaya çevirelim. Böylece kendimizi daha iyi, daha dinç hissedeceğiz çocuklar. Evet, çok iyi geldi. Çocuklar, bu haftaki konumuz taşıtlar ve ulaşım araçları. Ulaşım araçları nedir çocuklar? İnsan, hayvan, eşya ve yükleri bir yerden başka bir yere taşımaya aracılık eden araçlardır. Ulaşım araçları kendi arasında dörde ayrılır. Hadi gelin görselimizden size onlara göstereyim. Çocuklar bakın, burada görselimizde bir sürü araçlar var. Ulaşım araçları karada olan ulaşım araçları, havada olan ulaşım araçları, suda olan ulaşım araçları ve demir yolu ulaşım araçları olmak üzere kendi arasında dörde ayrılıyor. Karada olan ulaşım araçlarına örnek olarak bakın burada ambulans, bisiklet, itfaiye, araba, bunlar karada olan ulaşım araçlarına örneklerimiz. Havada olan ulaşım araçlarımız uçak, helikopter, balon. Suda olan ulaşım araçlarımız ise gemi, yelkenli, kayık. Demir yolunda olan ulaşım araçlarımız tren, tramvay. Evet çocuklar, ulaşım araçlarımız bu şekilde. Şimdi hep birlikte etkinliğimize geçelim. Evet çocuklar, şimdi sizinle yarış arabası etkinliği yapacağız. Etkinliğimiz için gerekli malzemeler: peçete rulosu, rulonun eninde renkli bir fon kartonu, yapıştırıcı, makas. Tekerlekler için ben böyle siyah ve içine beyaz çerçeve hazırladım. Arzu ederseniz siz kapak ya da düğmeler kullanabilirsiniz. Yarış arabamızı yapmak için ilk önce peçete rulomuzu renkli bir fon kartonuyla kaplayacağız çocuklar. Evet, şöyle sıkıca bastıralım kuruması için. Bu şekilde iki tane tekerleğim var.
Evet. Bunu yaparken büyüklerinizden yardım almayı unutmayın çocuklar. Siz isterseniz tekerleklerini yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Ben zımbalamayı tercih ettim daha sağlam olması için. Evet, 1 numaralı ve 2 numaralı yarış arabamı yapmıştım. Bu da 3 numaralı yarış arabam. İşte bu kadar. Yarış arabalarımız yarışmak için hazırlar. Çocuklar, son olarak etkinliğimizi bitirmeden size bir bilmecem var. Bilmecemiz altında 4 teker, üstünde yük çeker. Bilmecemizin cevabını düşünün. Bir sonraki videomuzda birlikte cevaplandıralım. Evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.